Restoran, lokanta, kafeterya, tatlıcı, pastane, kıraathane, çay bahçesi gibi yerler çok yüksek riskli iller dışında Türkiye genelinde faaliyetlerini sabah 7 ile akşam 19 saatleri arasında %50 kapasiteyle sürdürebileceklerdir.
Normalleşmenin ilk adımları atıldı. Lokanta, kahvehane, kafe ve çay ocakları müşterilerine kapılarını açtı.
Hijyenik olarak
Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şevket Keskin, Lokantacılar Odası Başkanı Zeki Tuna ve Kahvehaneciler Odası Başkanı Hacı Karanfil esnafları ziyaret etti.
değiştireceksiniz. Ellerinizi devamlı sık sık yıkayacaksınız.
Esnaflara hayırlı olsun dileklerini ileten ESOB Başkanı Şevket Keskin, bir yandan da gerekli kurallara riayet etmelerini istedi.
Onun için ben esnafımız da bu kurallara uyacağını, maskeni takacaksın yeğenim. Ha, maskeyi takacaksın hijyenik kurallarına. Özellikle HES koduna dikkat edeceksin. HES koduna dikkat edeceksin. Allah hayırlı uğurlu etsin. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Şurada şu masayı şunu kaldıracaksın. Şunu şöylece iki kişilik karşılıklı koyacaksın. Ustalarımız, buranın çalıştıran insanlarımız bu kurala uymuştur. Ben huzurlarınıza kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Ziyaret sonrası konuşma yapan Keskin, esnafların normalleşmeden dolayı mutlu olduğunu kaydetti.
Birçok esnafı gezdiniz, lokantaları gezdiniz. Aynı zamanda şu anda bir kahvehanedesiniz. Peki esnafın tepkisi nasıl? Bunu bir bayram olarak mı nitelendiriyor yoksa rutin bir şekilde yine işlerine devam ediyor?
Yok, esnaf gerçekte çok mutlu. Çünkü bu dünyayı saran bir hastalık. Yani sadece Türkiye'de değil. Esnafımız mutlu. Esnafımız bunu bekliyordu. Bizim de esnafı gezdiğim zaman, söylediğim zaman en azından ilk etapta %50 kapasiteyle açılmasını, esnaf bunu bilincindeydi. Esnaf açılmasına çok mutlu oldu. Bugün de daha ilk şeylerde temizlik yapan var, yemeğini yapan var. Biz şuyuz, bakın biz esnaf lokantasıyız. Biz getir götür ne olacak bir iş değil. Bizim sulu yemeklerimiz. İşte burgur pilavı, kuru fasulye, mercimek, şunlar. Biz bunlarla esnafımızın, esnaf lokantası demek bu ekmeği bandıra bandıra yediği yer.
Zincir marketlere de değinen Keskin, bazı sınırlandırmaların getirilmesi tavsiyesinde bulundu.
Ya eğer ki bir caddede iki tane market varsa üç tane, dört tane marketin daha kurulmasına gerek yok. Köylerimize kadar indiler. Yani artık bu esnafı bitirme noktasına geldi. Ben şunu açıkça söylüyorum. Esnafın lambası sönerse devletin lambası sönük yanar. Korona bizi korona kadar zincir marketler de bizi koronada fazla yıpratmaya başladı, bitirmeye başladı.